Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar oyun oynayacağız ama arkadaşlar bu farklı bir oyun arkadaşlar. Ben bunu seçtim. Evet, o seçildi arkadaşlar. O harita seçildi. Evet. Hmm, şimdi ha şimdi harita seçiliyormuş. Markete beş kişi altı on kişi dedi. Ben de bu haritayı seviyorum arkadaşlar. Tam da üstüne bastılar yani. Birisi oraya dedi. Tamam. Şimdilik geldik buraya. Ne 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 ne. <laughs> Bence burada iki yer olduğu için beni görürler. Yani kolayca bulabilirler. Bu kadarmış. Doritos oldum ben. Bu nasıl Doritos lan? Tenis oldum. Nereye saklanacağız? Şunların içine saklanayım. Evet. Arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Lan! Ana adamlar hiç mi fark etmiyor? Kerizler ya. Bir kişi daha gitti arkadaşlar. Hala daha altı kişi saklanıyor. Bir polis gidebilir arkadaşlar. Bak birisi de Doritos'u yakalamaya çalışıyor. <laughs> Mal ya. Oğlum orada biri var.
Burada mıydı?
Aha. Evet. Oğlum vurma bana, vurma. Oğlum. Birisi gitti. Hala daha beni bulamadılar. Arıyorlar hala biri. Biri ölecek kesin polislerden. Oğlum hala daha bulamadınız şu adamı. Vallahi adam da ben de proyuz ha. Olmazsa hızlı hızlı koşma alırız diyecektim. O niye yavaşladı? Oyun donduğu içinmiş. Evet.
Hmm. Hiç kimse yok. Oo, bir kişi daha gitti. O değil, o değil. O zaten yerindeydi. Şimdi çıkarsam arkadaşlar o soru işareti. Hadi lan lafım olur. Aldı onu. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Kim kazandı? Aa, bu niye kazandı? Ben kaçtım. Neyse lafım olur ya. Şurada Robux'lar var ya. Yoksa altın mı? Altındır ya arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hiçbir map'te Robux verildiği görünmedi. Aldım. Oğlum orada ne geziyorsun? Aha. Bu olsun bence. Polise dönüşebiliyor muyuz? Evet, bura çok güzel arkadaşlar. beş kişi. Lan oğlum azalmayın. Ha. Bak ha şöyle. Ben burayı da çok seviyorum artık. Ya ben mi polisim? Ya hayır ya, en sevdiğim map'te polis oluyorum ya. Ya. En sevdiğim map'te de polis olunmaz yani ya. Şu sandım değil. En sevdiğim map, map'te şey yaptılar beni. Tüh. Halbuki ben saklanacaktım.
Evet. Evet, biri gitti. Sen miydin ya? Bunlar değil. Onları geç. O da değil kanki, o da değil. Bir dakika, ben orada mezar taşları görmüştüm. O orada ol e, olabilir mi? Oğlum niye sürekli ıslık çalıyorlar? Yok. İkisi de değilmiş. Son hakkımı çok iyi değerlendirmem lazım. Oğlum çekilsenize. Hı. Arkadaşlar evin içinde çok fazla saklanan olabilir. Bu yüzden iyi göz atmamız lazım. Bu son hakkım. İyi, kullan iyi değerlendirmem lazım. Bir yanlış hata benim ölmeme sebep olabilir. Şu benim gözümü kestirmedi. Oğlum biriniz şu kafese vursun. Benim son hakkım. Oğlum şuna vurun, şuna şuna. Aa, öldük. Bu da değilmiş. Bu ne? Ha. Tamam. Oyunun bitmesini bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birinci bu olmuş, ikinci bu olmuş, üçüncü de bu olmuş. Hmm. Oo, dokuz dakika geçiyor. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Nasıl olsa saniyede bitiyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.